Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dude Tree Wars oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar size üç tane hile göstereceğim ve oyuna öyle oynayacağız. Ve arkadaşlar ikinci bölüme geçmeyi de öğrendim. Ben YouTube'dan bir baktım. Şimdi arkadaşlar o bölümü de geçmeye çalışmamı istiyorsanız ee, abone olup like atmanız lazım arkadaşlar. altı yüz abonede onu çekeceğim arkadaşlar. Çünkü çok çok ama çok zor bir şey. Acayip zor bir şey arkadaşlar yani. Dövüşmen lazım. Sonra ne bileyim şeyler yapman lazım. Arkadaşlar bazı telefonlarda oluyor ama bazı telefonlarda olmuyor. Para çekin arkadaşlar. Nasıl? Bak mesela dokuz yüz doksan dokuz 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 dokuz. Bu kadar para senin eline gelecek ama telefonda olmadığı için arkadaşlar gelmiyor. Sizin telefonunuza gelebilir arkadaşlar. Şimdi siz bunları bir kağıda yazın arkadaşlar, çünkü aklınıza tutmayı pek düşünmüyorum. Şimdi elimize ateş mi ediyor ne bilmiyorum da bir bakacağız. Arkadaşlar ben bunların hepsini dün araştırdım, hepsini ee, baktım. Sizin için arkadaşlar. Şimdi olacak mı? Bu ne yapıyordu? Ne yapıyordu ya? Unuttum. Ee, bir şey yapıyordu bu. Ne yapıyor bu? Bu ağır çekim yapıyor arkadaşlar ama şu an olmadı. Şimdi arkadaşlar böyle kısalma ve büyüme yapacağız. Bakın şimdi. Kısalma. Ant. Du de. Minnacık olduk. Bana kapı kadar. Kapıdan küçük olduk. Şimdi büyüme yapacağız arkadaşlar. Bold. Bold. Yaptık. Ama ters taraftan yapmadık. Bir de bunu küçültmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi bir daha bundan bir yazayım. Do de. Tamam dedik, büyüdük geri. Şimdi kocaman olacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Bold. Ya ne oldu kardeş ya? Hızlandırma şeyi de vardı arkadaşlar. Onu göstereceğim size.
Acayip hızlı konuşuyorsunuz orada. Şimdi bir şey yapıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bir baktım yani e, yanlış yazmışım ben. Dude Bolt arkadaşlar. Acayip şey ya. Araba kadar hızlı koşuyorsunuz bakın. De Bolt. Yakalanmayacağım bak şimdi. Üf, hıza bak. Araba kadar hızlı koşuyorum arkadaşlar şu anda. Yani arabam bu mu deseler ben bu derim. Arabadan hızlı koşuyoruz. Bak, bakar mısınız? İki dakikada nereye kadar geldim. Ha, oraymış. Arkadaşlar büyümeyi size göstereceğim. Hey, ne yapıyorsunuz? Küçüğüm şu anda ha ben. Küçüğüm arkadaşlar. Dur, Anto'da yazalım. Büyüyelim, şunları korkutalım be. Ee, Allah. Ah. Hı. Şimdi ee, neydi? Kardeş büyük yeri. Anto'da dedik. Geri mi büyüdük biz şimdi? Hayır. Herhalde geri büyümedik. Büyümedik. Arkadaşlar ben şimdi şuradan mı baksam? Şuradan şuradan. Arkadaşlar yani ne diyeyim? Ben şimdi şey yapmaya çalıştım arkadaşlar. Ne diyeyim? Hani şöyle yaparlar ya, para hilesi falan yerler. Bu cihazda olmuyor falan demişti, tamam mı bir kere? Hani ben size demiştim ya, bu cihazda olmuyor arkadaşlar, özür dilerim demiştim. Şimdi arkadaşlar ben de Google'dan gittim. Hileler nokta org yazdım. Sonra ee, şeyi yazdım. Adını yazdım oyunun. Sonra benim ismimi yazdım. Sonra da para miktarını yazdım. Yani kaç lira biliyor musunuz? dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz falan diye. İşte on, o kadar yaptım. Dedi ki bana beş saat sonra yüklenecek. Lütfen bekleyiniz falan demişti. Şaka şaka arkadaşlar. Ben niye öyle bir şey yapayım ki?
Telefon orada bir şey yapılır mı? Neyse ben size so short videodan hileleri gösteririm. Arkadaşlar şimdi bugünkü videomuz azıcık deli olacak herhalde. Şu an çok hızlı koşuyoruz arkadaşlar. Herkes döveceğiz. Azıcık saçma ama bence <laughs> döveceğiz şimdi herkesi arkadaşlar. Şöyle bir grup bulsam. Dur bir gruba bir vurayım ben arkadaşlar. Geliyorum. Tamam arkadaşlar gene küçüldük. Bak şu adama gibiyim yani. Adamlardan bile küçüğüm. Değil mi kardeşim? Değil mi lan? Dur dur. Şuraya gelecek. Ölün lan orada. Üf paralar. Allah. Üf paralar paralar paralar. Al paraları al paraları al paraları. <gasps> Polise. Paralar daha iyi kardeşim. İşte bizim bir sürü insan öldürmemiz lazım. Arkadaşlar bu video azıcık sakin olacak çünkü sabahın körü. Ama öğlenleri çılgın olacak. Merak etmeyin. Söz veriyorum. Şuna binelim kardeş. Bunun bile turbosu var be. Yani çüş diyorum Allah. Arkadaşlar bir tane turbo hilesi vardı. Bitmiyordu turbosu. Acaba onunla mı yapsam? Neyse turboyu ne yapacağız? Biz hızlı koşuyoruz zaten. Ama turbo kadar değil arkadaşlar. Turbo kadar hızlı koşsak ne derim yani. Arkadaşlar şu deliğe girebilir miyiz acaba? Hadi tahminlerinizi yürütün. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bu deliğe girer miyim giremez miyim? Ya şu delik dur nerede o? Ama bir şekilde hallediyoruz. Nerede o? Nerede? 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 Heh, burada. Arkadaşlar ben sence buraya sığar mıyım? Sizce buraya sığar mıyım? Bence sığarım. Çünkü ben buraya bir kere daha girmiştim. Oğlum öyle küçüğüm ki ben. Oha aga. Yuh. Size bir tane daha hile göstereceğim arkadaşlar. Bu ne lan? Ant Dure. Küçülüyorsun evet kardeşim. Ben ilk burayı görmemiştim. Ama daha yeni görüyorum.
Her zaman oraya bakardım arkadaşlar. Ama hiç ne, ne işe yaradığını bilmiyordum. Ve şimdi geldim. Gidiyorum. Arkadaşlar size bir tane daha hile göstereceğim. Bakın şimdi. Dur. Ant Dude diyelim. Bakın büyüdük yere ve kulenin ay dağın içindeyiz şu an arkadaşlar, farkındaysanız. Dur. Önümü çok göremiyorum. Ee, hı. Şimdi arkadaşlar, Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi mi sıkışasın geldi? Ha, sıkıştık arkadaşlar. Arkadaşlarım için buraya geleceğim. Geri geleceğim. Merak etmeyin. Şimdi Ant burada. Şimdi gidelim arkadaşlar buradan. Dur lan, buraya bomba atsam ne olur acaba? Arkadaşlar dediğim gibi bu kulenin içinde sırlar var. Yemin ediyorum sırlar var. Şimdi siz belki biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben de o yüzden bir girmeyin dedim. Video çok uzun sürmesin. Şimdi arkadaşlar biz bir tane buradan araba bulalım. Arkadaşlar araba iki metre uzağa gidiyor yani. Bakın şimdi. Allah. Oha. Bakar mısınız? iki saniyede nereye gitti? Şöyle bir attım. Bombanın üstüne git dedim. Gitmedi. Hayat kurtaran. Hayat kurtaran. Ben hayatınızı kurtardım. Tamam mı arkadaşlar? Bundan sonra hayat kurtaracağım. Hadi önüme, önüne gelme kurtaracağım. Kurtarma. Allah Allah. Hiç kimse gelmiyor. Bu videoda niye kimse gelmiyor oyuna? Hep şuradan gidiyor bak. Hep şuradan gidiyor. Eğer burada gelirse var ya. Geliyor. <laughs> Kurtarıcı can kurtarıyorum can. Sen benim canımı feda ettiriyorsun. Gel şimdi ben de seni feda ettireceğim.
Artık sesim gelmeyecek. Zor gelecek sesi. Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Şarkıydı resmen. Şarkıydı. Seni ananı avradını büyütelim. Sesim gelmiyor. Bir T L. Of, şimdi arkadaşlar. Aa. Lan. Arkadaşlar sanki kulağıma kulaklık takmış gibiyim ya. Çok kötü. Ses o kadar açık ki. Arkadaşlar böyle araba... What the? What the? Ben buraya dönüş yaptım. Üstümden düşüyor. Bir çıkamadım kardeş ya. Arkadaşlar sesini şey yapayım. Bu kadar abi. Git hadi. Güzeller mezar çıktı. Ama neyse. Arkadaşlar ben şu arabayı patlatarak kendimi videoya geçeceğim. What the heck? What? Elimle lastiği patlattım. Şaka mı bu? What the?
Lan nasıl gidiyor? Çok gidiyor. Araba rahat gidiyor. Ama şimdi rahat gidemez. Çünkü adam yolu gitmiyormuş arkadaşlar. Hala mı lastik ya? Lastik hala aynı. Oha, oha, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hayır. Gitti, gitti. Hadi arkadaşlar, size görüşürüz diyorum. Bay bay diyorum. Ve şu video şöyle Görüşürüz. Bay bay.